Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalpyarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Ayşe yine hamile olsun diyorsanız videomuzu beğenin, kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ferit babası intihar etmeyi düşünürken babasını kimin öldürdüğünü bulmaya başlayacaktır. Adnan'ı öldüren Yaman artık her şey onun elinde olduğu için sancakzadelerin içine girip Ferit'i vuracaktır. Şahin Bey Mirza'yı plandan çıkarıp artık bir daha güvenmeyecektir ve artık e, Mirza'dan gizli plan sürdürecektir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizler de bir kalpyarası fanıysanız kanalımda kalmayı unutmayın. Videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.